Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemin yayla evinden çekim yapıyorum. Bugün vlog çekim yapıyorum. Bahçe çekimi yapacağım. Böyle annemin çiçeklerinden başlıyorum öncelikle. Şöyle. Bunlar da annemin çiçekleri. Hepsi çok güzeller gerçekten. Böyle çiçekleri de çekmek istedim. Yine bunlar da böyle çok güzeller. Küpe çiçekleri. Bahçeye doğru gidiyorum. Biraz da bahçeyi çekmek istiyorum. Ağaçları, ekili olan e, sebzeleri falan göstermek istiyorum. Bu hurma ağacımız. Cennet hurması. Burada ceviz ağacı ve nar ağacı. Elma ağacımız. Burada küçük bir nar var. Nar ağacı. Burada salatalıklar var. Babamın ektiği salatalıklar. Şöyle üzerlerinde görünüyor. Onları göstermek istiyorum. Bir tane bakın. Burada dalında çok harikalar. Gerçekten. Bu tarafta da var yine. Onları da göstermek istiyorum. Bu daha küçücük bir tane. Çok fazla büyük değil daha. Bakın bir tane böyle dalında yine. Orada iki tane var. İleride de var yine de. Burada elma ağacımız. Elma ağacını da göstermek istiyorum. Bu da elma ağacımız. Bu ceviz ağacı. Yine bu da elma ağacı. Elmalar dalında. <laughs> Çok güzeller. Böyle kırmızı kırmızı hafiften. Yeni olgunlaşıyorlar. Daha tam olgunlaşmamış halleri. Böyle bir tane daha ceviz ağacımız var. Burada da tavuklarımız var. Bunlar çok tatlılar. Burada da yine. Yine burada da küçük celfinler var. Daha büyük değiller. Elmalarımız yine şöyle salkım salkım aşağıya doğru sarkmışlar bu şekilde. Yine bu tarafa doğru aşağıya doğru iniyorum. Diğer elma ağacımızı göstermek istiyorum. Yine böyle. Bunlar da daha tam olgunlaşmamış. Yaz sonunda olgunlaşan elmalardan bunlar. Daha yeşiller şu anda. Fasulyelerimiz dalında. Yine şöyle. Çok güzeller. Gerçekten.
Burada da bir elma ağacımız var. Yine fasulyelerimiz bunlar da. Bunlar da kırmızı barbunya fasulyelerimiz. Şöyle göstermek istiyorum. Başında yine çok güzel gözüküyorlar gerçekten. Burası hep fasulye. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlar da yeni ekilen fasulyelerimiz. İkinci mahsul olacaklar. Daha bunlar ürün vermedi. Henüz yetişiyorlar. Çünkü fasulye çabuk geçiyor. O yüzden tekrardan ekmek gerekiyor. Bunlar da ikinci mahsul. Yine bunun başında var fasulyemizin. Çok güzeller. Yeşil yeşil. Bunlar da daha bir sonraki mahsul fasulyeler. Bunlar da daha yeni çıkıyorlar. Bunlar elmalarımız. Yine elma ağacına geldik. Kırmızı kırmızı çok güzeller. Bir tane koparmak istiyorum. Şöyle. Çok güzel gerçekten. Benim oğlum da çok seviyor Alim. Ona götüreyim bunu yukarıya. Sevinir. Burada da yine diğer elma ağacımız var. Elma ağacımız yine bu geç olgunlaşan yeşil elma. Sararacak bu, daha sonra büyüyecek. Böyle burası. Şu tarafa geçelim. Bu tarafta da yine elma ağacımız var. Babam elmayı çok sever. Hep elma ağacı ekiyor. <laughs> Burada da yine bir elma ağacımız var. Yine dalında kırmızı kırmızı harikalar. Ay, çok canım çekti. <laughs> Çok güzel görünüyor. Hepsi. Şöyle göstereyim. Harika. Ama daha kahvaltı etmedim. Kahvaltıdan sonra yiyebilirim ancak. Çok güzeller. Burada da yine incir ağacımız var. Şöyle göstermek istiyorum. İncir ağacımızı da. <clears throat> Diğer incir ağacımız büyük vardı ama o kurt işlediği için çürüdü. Burada onun kökü de yine o çürüdü. Tekrardan böyle ışkın verdi. Tekrardan incir ağacı oldu. Böyle yine kozalakları var başında. Onlar tutacaklar. Daha tam mevsimi değil incir ağacının. İncir olgunlaşma süresinin burada mevsimi değil. O yüzden daha olgunlaşmadılar. Yine bunlar da domateslerimiz. Böyle. Bazıları kızarmış. Bazıları daha yeşil. Biberlerimizi de göstermek istiyorum. Bunlar da süs biberlerimiz. Böyle süs biberleri. Burada da bir dut ağacı yetişiyor. <laughs> Yeni çıkmış daha.
Burada nar ağacımız kenarda. Şu aslında patlıcanlarımızı da göstersem. Burada da patlıcanlarımız var. Oraya doğru iniyorum. Bir aşağıda daha ekili alan var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Aşağıdan geçeyim. Patlıcanlar. Bir tane bakın burada var. Biraz büyümüş. Burada tohumluk var bir tane. Büyük közlemelik patlıcan. Diğerlerini de şöyle göstermek istiyorum. Yine biberlerimiz. İleride bir e, ağaçlardan hayma yapmış babam. Yine salatalıklarımız var orada da. Burada nanelerimiz var. Nanelerimiz de yine çok güzeller. Birazını biçtik, kuruttuk. Bu kısmını, bu kısmı da yemelik kaldı. Burada maydanozlarımız var. Maydanozlarımız da çok, çok taze. Çok güzeller. Yeşil yeşil. Köyde organik yetişen mahsuller. Burada lahanamız var. Biberlerimiz yine bu şekilde. Bunlar dolmalık biberler. Bunlar da yine normal yemeklik biberler. Şöyle. Domateslerimiz ağaca çıkıyor yine. Hayma yaptı babam onlara. Çünkü yere değdiğinde domatesler çabuk çürüyebiliyor. O yüzden bu şekilde daha havalı, daha havadar oluyor. Daha verimli oluyor. Bu şekildeler. Yine bakın domateslerimize. Of, çok güzeller. Bir tane kızarmışından koparsam. Bakalım şöyle. Şu tarafta görebiliyorum. Şöyle diğerlerini de sizler için göstermek istiyorum. Yine bir tane şöyle maşallah kocaman. Şöyle kıvıra kıvıra koparmak istiyorum. Of, harika. Bir avucumu dolduruyor <laughs> gerçekten, çok iriler. Daha irileri de var. Ama bu da çok güzel. Harika bir domates. Elmamızı da alıyorum. Bunlar da mısırlarımız. Mısırlarımızı da verdiler. Ama daha tam olgunlaşmadılar tabii ki. Biraz daha olgunlaşması gerekiyor. Yine domateslerimiz. Harikalar gerçekten. Burada da karpuzlarımız var. Heh, biberlerimizi yine göstereyim. Daha sonra karpuzlarımıza geçeriz. Bunlar biberlerimiz. Süperler. <laughs> Karpuzları da göstermeden geçmek istemiyorum. Bakın çok güzel. Burada bakın öteki daha büyük. Şuradaki büyüklere geçelim.
Bakın. Çok güzel, harika, kocaman, organik, sulu sulu karpuzlar. Böyle. Burada tamamlamak istiyorum bahçe çekimimi. Bugün de böyle babamın yaylasındaki bahçeleri gezdik arkadaşlar. Sizlerle böyle bahçeyi paylaşmak istedim. Bahçenin güzelliklerini, taze sebzeleri, meyveleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.